En son pazar yürüyüşünde yapmış olduğumuz, keşif sonrasında bulduğumuz Atatürk büstü tekrar karşımızda. Atatürk silüeti tam karşımızda. Burası Manisa Salihli Çelikli Köyü. Gördüğünüz gibi tam önümüzde duruyor. Tabiat bir nakkaş gibi Atatürk büstünü karşımızda işlemiş. Önümüzde insan heyecanlanıyor gerçekten. Çok güzel. Çok dik bir yerdeyim. Çok güzel gerçekten. Bulunduğum yerden Salihli'nin görüntüsü. Evet. Etraftaki görüntüler. Evet. Atatürk büstü karşımızda. Size bu görüntüyü izletebilmek için tekrar buraya geldim. Ve tekrar çekim yaptım sizin için. Umarım beğenirsiniz.